Türkiye bu noktada 5 sene içerisinde şu proje desteklenirse, insansız hava araçları noktasında bu proje veya bunun gibi projeler desteklenirse 5 sene içerisinde dünyada bir numara olabilir.
Uçağın başından 100 metre uzaklaşmadım. Ondan sonra siz tutuyorsunuz diyorsunuz ki sen şöyle yaptın. Ya ben para verdim ya, emek verdim. Paranın da kıymeti yok ki. Ruhunu koymuşum bu işe.
Bayraktar TB2 bütün dünyaya nam saldı. İstisna bir sonuç bekliyorsanız müstesna koşullarda çalışmak zorundasınız.
Semalarımda hür ve bağımsız olacağım diyerek desteğini, duasını esirgemeyen aziz milletimize şükranlarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah Kızıl Elma'ya devam.